Devletin iki bin yirmi altı yılı harcama ve ödeme limitleri değişti, kamu muhasebesinde yeni dönem başlıyor. Etkilenen sektör ve meslekler: kamu yönetimi, bankacılık, savunma sanayi, dış ticaret, hukuk hizmetleri. Özet: Hazine ve Maliye Bakanlığı, iki bin yirmi altı yılında kamu kurumlarında uygulanacak yeni parasal sınırları ve alındı birim fiyatlarını açıkladı. Tebliğ ile muhasebe birimlerinin kasadan yapabileceği ödeme limitleri ve veznede bulundurulacak azami nakit miktarları güncellendi. Kaybedilen alındılar, makbuzlar için gazete ilanı verilmesine gerek duyulmayan parasal sınır yeniden belirlendi. Muhasebe yetkilisi mutemetlerinin topladıkları paraları merkeze teslim etme süreleri ve limitleri netleşti. Değerli kağıt satan yetkili memurların hasılat teslimat sınırları ve süreleri düzenlendi. Muhasebe yetkililerinin yardımcılarına devredebileceği görev ve yetki sınırları güncel rakamlara çekildi. Kaybolan faturaların yerine noter onaylı örneklerin kabul edileceği alt limitler belirlendi. Kamuya ait taşınır malların satış yoluyla kayıtlardan çıkarılmasında harcama yetkilisi ve üst yönetici onay sınırları güncellendi. Harcama yetkilisi mutemetlerine verilecek avans ve ön ödeme limitleri kurum bazında yeniden düzenlendi. Tahsil edilmesi imkansız olan veya gideri alacağından fazla olan küçük kamu alacaklarının silinmesine, terkin, ilişkin limitler belirlendi. on yılı aşan ve iade edilemeyen eski teminat mektuplarının bankalara iade edilerek tasfiyesine ilişkin usuller netleşti. Bakanlıkça bastırılan alındıların ve değerli kağıtların iki bin yirmi altı yılı birim satış fiyatları açıklandı. Bu düzenleme ile iki bin yirmi beş yılına ait eski tebliğ, sıra numara doksan dört, yürürlükten kaldırıldı. Yeni limitler ve kurallar tebliğin yayımı tarihi olan on üç Şubat iki bin yirmi altı itibarıyla yürürlüğe girdi. Fırsatlar: küçük tutarlı ve tahsili imkansız alacakların silinmesiyle kamu idarelerinde iş yükünün azalması. Avans limitlerinin artırılmasıyla kamu hizmetlerinin ve acil ihtiyaçların daha hızlı karşılanması. Eski teminat mektuplarının tasfiyesiyle muhasebe kayıtlarının daha şeffaf ve güncel hale gelmesi. Dijitalleşen süreçlerde parasal sınırların güncellenmesiyle operasyonel hızın artması. Uygulamadaki riskler: güncel limitlerin takip edilmemesi durumunda usulsüz ödeme veya harcama riski. Veznede azami miktarın üzerinde nakit bulundurulması sonucu oluşabilecek güvenlik ve denetim açıkları. Yetki devri sınırlarının aşılması halinde muhasebe yetkilileri üzerinde doğabilecek hukuki sorumluluk. Zaman aşımına uğrayan alacakların terkin edilmemesi nedeniyle oluşan gereksiz bürokratik yük. Mevzuat kaynaklı yükümlülükler. Belirlenen kasa limitlerinin aşılmaması için günlük nakit takibi yapılması. Tahsil edilen paraların yedi günlük süreyi beklemeden vezneye yatırılma zorunluluğuna uyulması. Taşınır mal satışlarında güncel limitlere göre harcama yetkilisi veya üst yönetici onayının alınması. Eski teminat mektuplarının on yıllık süre dolduğunda muhasebe kayıtlarından çıkarılarak bankalara iadesi. Kaybolan faturalar için noter onaylı örneklerin kabulünde belirlenen alt limitlere dikkat edilmesi.